Hepinize selam ballarım. Bugün e, neydi adı nedir? Tangle Master'daki Key Lunch'ta e, size yani hani böyle bir, bir şeyleri birleştiriyoruz ya, oradan size bazı şeyleri vereceğim. Bu arada şimdi ilk başta e, neydi? Basitlerden başlayacağım. Yani şununla şunu zaten bunu aklınıza getirirsiniz. Bunu sütü tek başına içmezsiniz. Tabii ki de bu arada sütle bayağı şeyler var. Şu bununla bunu karıştırıyoruz. Bunun iç, içine de çilek ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında başka bir tane meyve ekleyemiyoruz. Bunu çilek sadece. Neyse diğerine geçelim. Diğeri e, ay diğeri şu sosisle bir tane daha sosis var ya, şu ya sosis gibi tam değil ama sosise yani tteokbokki sanırım. Şunu da bunu birleştirdiğimizde böyle bir şey oluyor. Sonra burada arkadaşlar ben sonuna kadar açtım ha, bakın. Şu son bu arada, şunu da açtım. Yani şu anda ilk başlayanlar için birazcık gösteriyorum. Gösteriyorum. <laughs> Boş verin. Bir dakika, onunla o değil de şununla şunu yap- yapalım. Bununla bu da oluyor. Bir de arkadaşlar bir dakika şunları ekleyelim. Ee, bir de bununla e, bakın arkadaşlar şununla bir dakika çilek ve aynı şekilde üzümle de yapabiliyoruz. İki taraftan da. Arkadaşlar ben zaten yirmi dört, yirmi dörtte yirmi dört açtım. Şöyle. Neyse bu birinciydi. Şimdi ikinciyi göstereceğim. Bu arada, bu arada arkadaşlar ben bunları yemiyorum. Çıktım şimdi. <laughs> Çıkıp girdim. Onu da göstermedim. Ee, şimdi bir dakika, bu arada şu defterden bakacağım. Hmm, tamam arkadaşlar. Zaten aklıma gelmişti. Şimdi size gene göstereyim. Hamburgerle. Aa doğru. Ha evet. Evet, hamburgerle elmayı birleştiriyoruz ve turta oluşuyor. Tart mı turta mı neyse artık. <laughs> Nasılsa. Neyse bir sonraki bir dakika. <laughs> Tamam, bir sonraki şu şeyle şunu karıştırıyoruz. Şu sushi tarzı şey. Böyle bir şey oluyor. Ay. Ve bunu sosisle yapın. Şu ama şu sosis. Yani iki tane sosis de olabilir. Diğeri tteokbokki de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Adını da yani adını da doğru, doğru düzgün söylemiyor olabilirim. Belki adı farklı bir şeydir. Onu da bilmiyorum. Neyse. Sonra Bu arada arkadaşlar bu secret şey. Secret. Ee, bununla şunu birleştiriyoruz. Şu taco. Böyle bir şey oluyor. Bunu yiyince de chicken banana oluyor. <laughs> Neyse. Ben niye hep sürekli şey diyorum. Neyse, tövbe bismillah. Ha tamam arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bir an kapatıyorum. Bu arada neden e, Mobizen kullanıyorum diye sorarsanız da arkadaşlar başka bir şey bulamıyorum. Ya da üşeniyorum şimdi. Ya belki bir şey yapamam diye. Neyse. Bu arada arkadaşlar şu Tteokbokki ile karıştırdığımızda da ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Ay. Ha, boş yapma, uygulama, git. Bu arada arkadaşlar şununla nasıl chicken banana olduğumuzu da göstereceğim de. Ay. Neyse bir dakika. Şunları geçip içecek de alayım hemen. Yani sadece şu, şu şunu yiyip size göstereceğim. Bir dakika. Tamam. İçeceği de açmama gerek yok. Sadece size şunu. Bu arada bunun ee, şey de var ama ona gerek yok. Bunu yediğimizde bakın bir dakika. Bakın şöyle bir şeye dönüşüyoruz. Başka bir şey yediğimizde de düzelmiyor bu arada. <laughs> Neyse boş verin. Bundan sonra çıkamıyorduk. Neyse yiyeyim bari bir dakika. Bu arada arkadaşlar bunun da bir tane kodu var. Ama kodunu unuttum. Bende normal kıyafet yerinde de var. Bu arada arkadaşlar bu sadece böyle yediğimiz anda geçerli oluyor. Neyse. Bunu da söyleyeyim dedim. Yani belki herkesin aklına gelmiş olabilir ama benim e, mal kafam belki bunu da bilmiyordur. Onu da bilmiyorum. Neyse. Ben hep bir dakika deyip hep neyse diyorum. Onu da bilmiyorum. <laughs> Neyse. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar yiyip geliyorum. Yedirip yani. Tamam arkadaşlar bu arada ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Kim yani? Bu arada size şu an gösterdiklerim e, yani bazı bunları Pinterest'ten falan da bulabilirsiniz, bulabilirsiniz ama bunları bayağı zor bul. Yani ben sondaki yani bu sayfanın son, şunlar var yani bunları ben sonlarındaki şeyleri bulamadım ve bunları zor buldum. Bayağı zor buldum. Pinterest'ten aradım bayağı o son sayfayı ama bayağı Pinterest'ten bulamadım. YouTube'dan buldum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bayağı zor. Ama yani bayağı aradım YouTube'dan da neyse. Şimdi arkadaşlar e, pilav, sade pilavı alıyoruz. Bir de sade pilavla neydi bir dakika. Ya benim kafa gitmiş. Şu pilav, şu sade pilavla şu şey var ya Mükremin'in yeri götüne benzeyen. Bunun adını da bilmiyorum ki. Neyse.
Bu arada şurada da kod varmış arkadaşlar, Eglulu. Bir de şurada da banana, banana milk. Haberiniz olsun. Neyse. Devam edeyim. Burada sushi'ler var işte. Sushi oluyor. Sonra sütle karpuz arkadaşlar. Sütle karpuz da işe yarıyor. Bakın. Ben size yalan atmıyorum. Harbi söylüyorum. Hepsini mi bilmiyorum bu arada. Hepsini söyler miyim söylemez miyim? Neyse. Herhalde hepsi. Sonra şununla bir dakika. Bu muydu? Şuydu, bir dakika. Arkadaşlar şu tteokbokki dediğim şeyle şu peyniri birleştirdiğimizde de şu çıkıyor. Bir dakika. Şöyle bir şey çıkıyor. Ve arkadaşlar bu da peynir. E, bu da peynirle nugget pil, bir, birleştiriyoruz diyor. Birleştiriyoruz. Ve şöyle bir şey. Huh. Neyse. Bu arada arkadaşlar şuranın sonlarında da şu makarnayla şu ay şunu da birleştirdiğimizde böyle bir şey oluyor. Ay bir dakika. Neyse. <laughs> Bak, bu sefer ben de kendi suratıma çarpacağım. Niye hep neyse neyse diyorum. Bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim, haberiniz olsun. Gerçekten özür diliyorum. Ne bileyim arkadaşlar, enerjim yok. Sonra arkadaşlar bu e, çorbayla makarnayı birleştiriyoruz. Ve gene bir makarna çıkıyor. Ben makarnayı bayağı sevdim görüntüsünde. Bayağı gerçek hayatta olsaydı bence tadı güzel olabilirmiş. Sonra arkadaşlar benim de ne alaka makarna ya da noodle nereden çıktı diye dediğim bir, bir tarif bu da. Yani birleştirme combo. Ee, arkadaşlar bununla turşu. Şu e, bu patates sanırım. Herhalde patatesli. Şu patatesle şu turşuyu birleştirdiğimizde böyle bir şey oluyor. Makarnayı nereden çıkarttılar ya da noodle ya da ramen. Ya da ne bileyim bir tane daha Çin'in bir şey vardı. Onu nereden çıkardılar hiçbir fikrim yok, neyse. Aman. Hayır yani ben de anlamadım. İlk başta ben de bunu Pinterest'ten buldum arkadaşlar. Ben ilk başta bunlara bakarken <clears throat> e, ne alaka, kesin yalan atıyorlardır da neyse bir deneyeyim dedim. Harbi de işe yaradı. Neyse. Bu arada arkadaşlar şimdi noodle, noodle şeylerine geliyoruz. Noodle'la Noodle'la adı nedir? Sütü karıştırıyoruz. Şöyle bir şey oluyor. Bir de noodle'la dur.
Noodle'lı pilav arkadaşlar. Pilavla noodle nasıl bok gibi olur diyorsanız da böyle bir şey ortaya çıkıyor. Yani şeffaf bir şey vardı ya, adını unuttum. Ya, hamur gibi bir şey. O oluyor ama nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Neyse. Yani bu, o onun ezilmiş veya hamur olmuş hali pilav da olabilir. Yani olmuş hali, ondan ön, ilk baştaki hali lapa pilav da olabilir. Evet arkadaşlar. Bu arada bunu düşünmüş olabilirsiniz ama noodle'la peynir. Noodle'la tamam. Bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir sonraki sayfa zaten P yani sekiz sayfa var ve üç tane daha sonra bitiyor. Neyse. Ben de hep neyse diyorum. Ben de kendimi suratıma çakacağım. Arkadaşlar bunun bir tanesini bir tane de göstereceğim. Bir dakika. Şunu da şöyle değil mi? Evet. Ya benim kafam niye gidiyor? Durun arkadaşlar bir dakika. Benim niye kafam hep gidiyor ya? Pilav mıydı? Allah'ım. Ha doğru. Arkadaşlar şu, şu pişiye benzer şeyle bunu karıştırıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Bir de üstüne çilek ekleyebiliyoruz. Yani bir şey birleştirdik. Hani şu mısır gevreğiyle şey gibi bu da. Öyle bir şey çıkıyor. Bir de üstüne çilek eklediğimizde de bunun pembesi oluyor. Bir de son olarak bu arada arkadaşlar bu da son. Şununla bakın bununla köfteyi birleştiriyoruz ve taco oluyor. What the fuck diyebilirsiniz ama bence de. Ve bu kadardı arkadaşlar. Hatta şimdi de e, videonun sonuna geldiyseniz şu an. Şimdi bunları size göstereyim. yirmi dörtte yirmi dört tane var bu arada. Zaten gözüküyor şurada. Yavaş yavaş gösteriyorum. Videoyu durdurarak yapabilirsiniz yani. <clears throat> Ve bu kadar arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunları yani bu ne bilmiyorum bu arada yani ne ki bu? Mochi herhalde, ne bileyim. Dubai'li mochi herhalde arkadaşlar. Durun şuradan da çıkayım. Aa, benim evcil hayvanım bu değildi, neyse. <laughs> Arkadaş, evet arkadaşlar, bir sonraki videomda da Tangle Master'dan e, adı nedir? Kod, kodları vereceğim size. Kodlarla neler alabilirsiniz onları göstereceğim. Yani yani direkt ben kodları söyleyeceğim size. Çünkü ben de o kodları almış olacağım. O aldığım kodları araştırıp size söyleyeceğim. Yani mini marketten kodu yazacağım ama yani kullan dediğimde de zaten bu kodu kullandın zaten diyecek. Ondan dolayı basmayacağım yani. Neyse boş verin arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorsunuz. Bay bay.